Ailecek Mutfaktalar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hamsi köftesi yapacağım. Yapması bir o kadar kolay, lezzeti bir o kadar harika olan hamsi köftesi. Şimdi hamsi köftesi için gerekli malzemelerimizi sayıyorum. Malzemelerimizde beş yüz gram hamsi kullanacağım. Bunların kılçıklarını ve kuyruklarını güzelce temizledim. Burada bir tutam maydanozum var. Bunu güzelce doğrayacağım. Yarım soğanım var. Mısır unum var. Bu ölçüsünü vermeyeceğim. Çünkü bunu yoğurduğumuz zaman kıvam aldığı kadar mısır unu kullanacağız. Baharatlarımda ise yeni baharım var. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı toz biberim var. Bir çay kaşığı kimyonum. Bir çay kaşığı tuz ve bir tane de yumurta kullanacağım. Hamsilerimizi güzelce ince ince kıyacağız. Hamsilerimizi güzelce ince ince kıydım. Bir kıyma haline getirdim. Hamsilerimi yoğurma kabıma aldım. Şimdi içine soğanımı koyuyorum. Zaman kaybetmeyeyim diye bunları güzelce rendede doğradım. Yine aynı şekilde maydanozlarımı ince ince kıydım. Baharatlarımı döküyorum. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Birazcık unumdan döküyorum. Yoğurdukça kıvamına göre un ekleyebilirim. Kasemizdeki unumuz yeterli gelmedi. Birazcık daha un koyuyorum. Çünkü tamamen elimize yapışmaması gerekiyor. Hamsi köftesi yaparken hamsi biraz sulu oluyor. Normal e, kırmızı et gibi kuru değil. Ve bunun içine de soğan da kattığımız için onun suyuyla birlikte daha cıvık bir hal alıyor. Ondan dolayı biraz fazla un koyuyoruz. Evet, kıvam almaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Bakın, karıştırma kabımızdan kalkması gerekiyor. Şu an çok güzel. Şu an elimize görmüş olduğunuz gibi yapışmıyor ve şu anda köftemiz hazır. Şimdi ben bunları tek tek şekil vereceğim. Köftelerimizin şekillerini verdik. Şimdi tavamızda kızartmaya geçiyoruz. Tavamızda yağımız ısındı. Şimdi köftelerimizi koyuyoruz.
Köftelerimizi ara ara çeviriyoruz ki içinin tamamen pişmesi gerekiyor. Köftelerimiz güzelce kızardı. Şimdi ben tabağımıza alıyorum. Evet, köftemiz hazır oldu. Tadım testini de Ata yapacak. Ata, köftemiz nasıl olmuş?
Güzel.
Beğendin mi?
Piyano.
Köftelerimizi yaptık. Gurmemiz Ata Akdiş'ten onay aldık. Bir de sizin için ben yiyeceğim. Köfteyi elle yiyorum. Gayet güzel olmuş. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.